Merhaba. Aralığın 27'si ve havaya bakıyorum. Muhteşem bir hava var. Tabii Kıbrıs'ta yaşıyor olmanın avantajları bu. Geçenlerde bana birisi şöyle bir soru sordu. İlişkilerle ilgili konuşuyor idik. Peki dedi, evli insanlar, evli bir adam aşık olamaz mı dedi. <laughs> Benim en sevdiğim konu bu. Evli kadın veya adamın aşık olup olmaması. Ben hiç düşünmeden tabii ki aşık olabilir diyorum buna her zaman. Neden? Evet, aşk her an gelebilir. Aşık olabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Sıkıntı şurada başlıyor. Aşık oluyorsunuz, okey. Sorun yok. Ama hem aşık olduğunuz adam veya kadına hem de evdekine yalan söylüyorsunuz. Bunun karşılığında bu sonuçta ortaya çıktığında da yalanlar devam ediyor. Ben bunu deneyimlemeyi çok çok arzu ediyordum. Çok şükür hani yaşadım. <laughs> Çok şükür denir mi buna bilmiyorum da çok yaşadım. Şimdi ben ayrılmak istediğim bir insanla yaşadığım için çok büyük bir sıkıntı değildi ama ayrılık acısı yaşayan insanlar, hani ben çok katıyım bunlarla ilgili. Bununla ilgili çok da eleştiri <laughs> alıyorum. Çok katı, çok sert eleştiriler yaptığımla ilgili. Evet, ben çünkü çok insanların aşırı duygusallığına, ki ben bir balık burcuyum, çok duygusal olmam beklenirken hiç değilim. Aşırı duygusallığına çok benim çok gereksiz buluyorum. Yani bu kadar duygusallığı ben çok gereksiz buluyorum. Çünkü hayat o kadar <laughs> her şeyi dert edeceğiniz kadar uzun ve bitmeyecek bir şey değil. Bitecek bir şey için bu kadar üzüntü yaşamanın, kendine bunu yaşatmanın yanlış olduğuna inandığım için ters buluyorum, yanlış buluyorum. Gereksiz buluyorum yani. Ama şöyle bir <clears throat> yapılan bir araştırma da var. Ayrılık acısı ile ölüm acısı eşdeğerdeymiş. Vücuda, beyne, kalbe hissettirdiği aynıymış. Şimdi bu uzmanlar bunu araştırmış, etmiş. Ben kalkıp da size "Aa efendim ayrıldın da niye hüngür hüngür ağlıyorsun" demiyorum. Demeyeceğim. O çünkü ölüm acısıyla eşdeğer bir acıymış. Acıyı yaşayacaksınız, sıkıntı yok. <coughs> Ama bunu uzatmanın, işte aradan geçmiş 10 sene, geçmiş 5 sene, 10 sene hala geçmişte takılıp kalmak size hiçbir şey kazandırmayacak. Önünüze bakamayacaksınız. İşte ayrılık acısı yaşadım, aldatıldım, aldatılmayı yaşadım, aldatıldım, kimseye güvenmiyorum. Güvenmiyorsan hiçbir şey olmaz. Geçen bir olay yaşadım.
Benim 40 yıl düşünsem aklıma gelmeyeceğim senaryolar. Ya öyle olursa böyle olursa bilmem ne falan falan. Ben hayatta düşünemiyorum. Demek ki dedim güven esasına dayalı yaşamakla güvensizlik üstüne yaşıyor olmak böyle bir fark olmalı. Ben asla bu kadar çok senaryo kurup da öyle olursa da böyle olursa da şu... Şimdi benim aklıma da soktuğu zaman soruları, ha ihtimal olabilir falan diyorum ama ben düşünebiliyor muyum? Asla düşünmüyorum. Yaparsa yapar. Olursa olur. O benim sorunum değil. Bunu biz kabul edemiyoruz. Biz her şeyi bizim sorunumuz gibi alıyoruz. Şimdi adam veya kadın birine aşık olmuş. Onun sorunu. Onun beni ilgilendiren sorunu ne? Bana gelip söylemeli. Ben birine aşık oldum. Bu ilişkiyi bitirelim diyebilmeli. Diyemiyorsa da onun sorunu. Sonra diğer aldatılan boşanmaya kalktığı zaman hiçbir şey yapamayacak, yapamaz. Neden? Çünkü zaten sen bunu göze alıyor olmuş olman lazım. Şimdi erkekler aldatıyorlar ve boşanmak istemiyorlar. Aslında sorduğun zaman eşimle artık arkadaş gibiyiz. O benim annem gibi. Daha önceki videolarımda da anlattım. Kadın anne modeline dönünce erkek tabii ki haklı olarak, evet bunda gerçekten haklılık payı buluyorum. Erkek gerçekten haklı olarak dışarıda bir kadın arıyor. Ve onu da çok rahat buluyor zaten. Yani bunu bulamıyor, öyle kıt bir dünyada yaşamıyoruz. Herkes gözünü açsın lütfen. Adam da çok yetersizse kadın da bulabiliyor. Bunlar hayatın gerçekleri. Bunları da kalkıp da şey yapmanın bir anlamı yok. Yanlış bulmanın anlamı yok. Sorun şurada başlıyor. Gelip evdekine söyleyemiyoruz. Ona da yalan söylemeye devam ediyoruz. O birine de yalan söylemeye devam ediyoruz. Şimdi öğrenildiği zaman, ben kendimden örnek vereyim. Ben boşanmak istediğimde kıyametler koptu bilmem ne. Yalvarmalar, yakarmalar falan falan. Bana o kadar çiğ geldi ki bu davranışlar. Çünkü ben 6 ay bir gözlem yaptım. Bunu gözlemlemeyi çok istiyordum. Yani aldatan insanı birebir gözlem yapmayı çok istiyordum. Bunu <laughs> deneyimlemeyi ben çok istiyordum. <laughs> Zaten ayrılmak istediğim bir insan olduğu için benim için sıkıntı da yoktu. Fakat sonraki davranışlar bana çok çiğ geldi. Sonrasında hani bu eğitimleri aldığımda öğrendim ki erkekler yatırım yaptıkları şeyleri bırakamazlarmış. Erkekler için evlilik bir yatırımmış ve yatırımlarından ayrılamazlarmış aslında, eşlerinden değil. Yani çünkü sonuçta o bir kadını sevmiyorsun. Bir başkasını bulmuşsun. Sebep buymuş arkadaşlar. <laughs> Neyse. Geçerli bir sebep <laughs> en azından. Düzeninin bozulmasını istemezmiş erkek. Şimdi erkeklerde bir de 40 yaş sendromu diye bir şey var ya, erkekler 40 yaşına kadar kendilerinden olgun kadınlara hayran oluyorlar, aşık oluyorlar ama 40'ından sonra daha genç yaşlara dönüyorlar. Bunun sebebi de araştırmalara göre erkeklerdeki ölüm korkusuymuş. Ölüm korkusu olduğu için kendini <laughs> ispatlama çalışmaları falan. Kendimizi çok da komik duruma düşürmememiz lazım. Evet, biraz sert eleştiri yapıyorum bu konularda ama ben bir evlilik ve ilişki danışmanı olarak bana bir çift ayrılıkla ilgili ya aldatmayla ilgili gelirse benim hani kendi hakiki fikirlerim zaten <laughs> orada çok önemli olmayacaktır. Ben onların istekleri doğrultusunda yardım edeceğimdir. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Ama burada da benim numara yapmamın bir anlamı yok. Çünkü ben böyle düşünüyorum. Çok hep dediğim gibi çok ciddiye alıp da çok kahrolup da ama onu dedim yani aldatılmanın acısıyla, ayrılık acısıyla ölüm acısı eşdeğermiş ya. Evet, yani o hüngür hüngür ağlama dönemlerini yaşayacaksınız. Onunla ilgili <laughs> hiçbir sıkıntı yok da onu çok da maksimum onun süresi de 8 aymış. 8 ay bana göre çok uzun bir süre. 8 ayda çok büyük şeyler kaçırabilirsiniz. Yani hayatla ilgili çok büyük şeyler kaçırabilirsiniz. Bir ilişkiyle anlamında söylemiyorum. Gittiğiniz bir kafede arkadaşlarınızla oturduğunuz ortamdan keyif almazsınız. Sohbetlere katılamazsınız. Gördüğünüz güzellikleri göremezsiniz. Yani etrafınızdaki güzellikleri göremezsiniz. Hayattan çok şey kaçırırsınız. Onun için o 8 ay, uzmanların söylediği o 8 ay, maksimum 8 ay tabii de o süreye o kadar çıkmayın. <laughs> Çok saçma. Yani bir ay yeter. Neyinize yetmiyor. Ondan sonra önünüze bakın. Geriye takılıp da çok da kalmayın. Aman efendim bana niye yaptıydı da ettiydi de. O onun sorunu. Yani bende ne eksikti de yaptıydı. Bende bir şey eksik değildi. O onun sorunu, onun problemi. O gittiği her yerde bunu yapacak. Çünkü o doyumsuz. O <clears throat> O doyumsuzluğun haricinde bir de güvensiz. Ona ilgi duyan herkesi tavlayabileceğini, baştan çıkarabileceğini de göstermek istiyor. Ben herkesi elde edebilirim falan. Narsistlerde de çok var bu. Narsistlerde çok enteresan. Sosyopatlarda böyle şeyler çok var. Yani muhakkak bu aldatılmaların altında, aldatmaların altında psikolojik bir sebep vardır. Hani evdeki problemin haricinde hiçbir problem yoksa muhakkak o insanın psikolojisiyle ilgili, çocukluktan kalma bir travmasıyla ilgili muhakkak bir sıkıntı vardır. Onun için çok da uğraşmayın. Bırakın gitsin nereye istiyorsa gitsin yani. <laughs> Çok takılmayın. <laughs>